Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, yine sizlerle saat 20'de bir buluştuk. Ben çayımı aldım. Sizler de çayınızı kahvenizi alın. Şöyle bir 15 dakika yine birlikte sohbet edelim. Bugünkü videoyu sizlerden gelen genel sorular üzerine 3-5 tane soru hazırladım. Borsa sorusu. Bunlara cevap vermek istiyorum. Hemen fazla lafı uzatmadan birinci soruya gelmek istiyorum. Genel olarak gelen sorulardan şu arkadaşlar. Hiç ucuz BİST30 hisse senedi paylaşmıyorsunuz. Yani bu genelde geliyor. Bununla ilgili bir sizlere fikir vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ben sizlere en başta dediğim gibi daha çok benim takip etmiş olduğum hisseler BİST30 hisseleri. Şimdi tabii abone olma durumunuz yeni midir eski midir onu bilemiyorum. Ancak eski abonelerim bilirler. Benim şu ana kadar bakın yaklaşık BİST30 hisselerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane hisse paylaşmışım sizlerle. Bu BIST 30'un 16 tanesi de neredeyse %100 gitmiş 6 ay içerisinde. Bakın ben şöyle yaptım, böyle yaptım, öyle yaptığımı sevmiyorum. Ancak BİST 30 hisselerinde paylaşmış olduğum yarısından fazlası, yani %51'ini sizlerle ucuz diye paylaşmışım. Ve son 6 ayda %100 üzerine koymuş. Mesela Tofaş Oto. Tofaş Oto'yu sizlerle paylaştığım zaman 27 lira civarındaydı. 79 lira 65 kuruş olmuş. Sizlere göre şu sağ alt köşede o grafiği de görüyorsunuz. Yani tam dibini bulmuşum. Dibinden sonra grafiğe dikkat edin. Grafikten sonra hop diye yukarıya gidiyor bakın. Orada bakın, grafiklere bakın. Daha sonra sizlerle neyi paylaşmışım? Şişe camı paylaşmışım. Şişe camı nerede paylaşmışım? Bunları atmıyorum arkadaşlar. Bunlar Finans Sohbet kanalının kayıtlı videoları duruyor. Orada hiçbirini de silmedim. Hatta o zaman şişe cam hakkında o kadar çok eleştiri yemiştim ki Selçuk Bey gitmiyor, Selçuk Bey gitmiyor, Selçuk Bey gitmiyor. Ben de demiştim küçük yatırımcı yapışırsa, küçük yatırımcının yapıştığı bir yerde hisse gitmez. O zaman analizi kaçta yapıyoruz biz? 7.40'da yapıyoruz. Ben bütün videolara döndüm, bütün videolara baktım. Arzu eden olursa, sizler de merak ediyorsanız fazla vakit kaybı olmasın diye bu videoları kendiniz bulabilirsiniz. O yüzden burada sadece paylaşıyorum. 7.40'tı. Nereye geldi? 12.49'a geldi şişe cam. Peki ondan sonra neyi paylaşmışım ben sizlerle? Enka İnşaat. Demişim ki Enka İnşaat çok ucuz. Enka İnşaat'ın parası kasa dolu. Enka İnşaat yurt içinde iş yapmıyor. Enka İnşaat yurt dışında Azerbaycan'da, Mısır'da, Libya'da, Tunus'ta, Kırgızistan'da, Çin'de, Rusya'da işler yapıyor. Otoyol işleri yapıyor, baraj işleri yapıyor, enerji santralleri yapıyor. Enka İnşaat ağzına kadar para dolu. Kaç lirada analiz etmişiz? 7.40'larda analiz etmişiz. 7.40'larda analiz etmişiz. Kaç liraya gelmiş? 15.50'ye gelmiş. Bakın o alttaki grafiklere de bakın. Grafiklerin tam alt noktasında bakın, kendimi övmek için söylemiyorum.
Her zaman her şeyin dibini bulurum diye de bir iddia etmiyorum. Ancak burada 16 tane hissenin 16'sını da dibinden analiz ettiğimizde unutmayın. Yani 10 kuruş, 5 kuruş, 20 kuruş aşağıya gelebilir. Önemli değil. Bakın 7.40'tan 15.50'ye gitmiş. %100 getirmiş. Enka İnşaat ne zaman analiz etmişiz? 4 ay önce analiz etmişiz. 4 ayda bazısı da gülüyor. 6 ayda %100 mü? Ha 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 diye gülmüşler. Arkadaşlar 6 ayda %100 bir hisseden kazanmayı siz beğenmiyorsanız artık bilemiyorum nasıl bir yatırım aracından neyi kazanmak istiyorsunuz? Nasıl bir şey? O zaman gidin Milli Piyango oynayın veya gidin sayısal loto oynayın veya gidin coinlere girin. Ondan sonra Aselsan'ı incelemişiz. Aselsan çok değerli bir şirket diye. Aselsan'ı kaç lirada incelemişiz? 14.30'larda incelemişiz. Evet, o sıralarda 14.30 olmuş, 13.30 olmuş, 12'ye inmiş, tekrar 14'e, 14.30'da incelemişiz. Şu an sabırlı davransan 21.96'ya gelmiş Aselsan. Diyorlar ki Aselsan niye yükseliyor? Aselsan ihracatçı firma. Aselsan savunma sanayinde bütün silahları falan yurt dışına ihraç ediyor. Şu an Aselsan'da anlaşma üzerine anlaşma. Çünkü niye? Hükümet ihracatı destekleyici firmaların önünü açtı. Yani ihracatı destekleyici firmalar nedir? Bunların en başında ne gelir? Aselsan gelir, şişe gelir. Şimdi Aselsan ne oldu? 20 TL'ye açtı. 21 lira 96 kuruş geldi. Siparişlere yetişemiyorlar. Bir de ödeme dengesi güzel olduğu zaman Aselsan'a o zaman demiş olduğumuz 14 liralara demiş olduğumuz bu hisse bunun değeri burası değil, daha yukarısı dediğimiz yerlere de gidecektir. Türk Telekom. Türk Telekom ne dedik? Arkadaşlar bankalara devredildi. Bankalar bunların yönetim kurullarında varlar. Nakit ödeme dengesi çok iyi demişim. Ben tek tek o videoları seyrettim. Acaba ne demişim diye. Diyorum ki <clears throat> Türk Telekom'un nakit ödeme dengesi çok iyi. Yıllık 500 milyon dolar para kazanıyor. Dediğimde 7 olmuş Türk Telekom. Geldiği yer 9.42. Bunun üzerinden tam 4 defa temettü vermiş. Yani 7 onun üzerine 4 tane 20 kuruşluk 15 kuruşluk temettü, 50 kuruş daha koyun ki eğer temettü vermeseydi bugün 10 liranın üzerine olurdu. Selçuk Ecza. Demişim ki Selçuk Ecza'yı 2 ay önce ya arkadaşlar bu ucuz, Türkiye yaşlanıyor artık, genç nüfus değil, önü açık olacak. Önümüzdeki 10 yıl artık ilaç ve gıda ve hastane işi olacak demişim. İncelediğimde 8.30'muş Selçuk Ecza. 8.01'lere gelmiş, 8.10'lara gelmiş. Tabi o sırada bayağı bir eleştirdim. Selçuk Bey 8.30'larda dediniz de 8.01'lere geldi, 30 kuruş düştü de bilmem ne filan. Böyle kıtırpıyoruz düşüncelerle hareket ediliyor. Ondan sonra bazen benim de canım sıkılıyor. Hisse 10.61'e geldi. Eczacıbaşı İlaç aynı şekilde ucuz demişim. 5.80'lerde destek çizmişim. 5.80'lere gelmiş. 5.80'lerde alınır demişim. 5.80'lere değmiş. Oradan tekrar 6,97'ye gelmiş. Bu da fazla değil. Bir ay önceki videolarımda filan var. Enerjisa. Enerjisa'ya çizmişiz. Enerjisa çok değerli bir şirket demişiz. 10 liralarda destek noktası arkadaşlar demişiz. 10 lira grafiği çizmişiz. 10.20'ye gelmiş. 10.10'a gelmiş. 10.10'dan da alabilirsin yani. İlla 10 kuruş beklemek zorunda değilsin. Senin risk algına bağlı. İlla 10 lira olacak diye bir şey yok. 10.10'dan sonra da dönmüş 13.09'a gelmiş. Sabancı Holding. Sabancı Holding'i 7.20'de ben sizlere analiz etmişim arkadaşlar. Sabancı Holding'in kasası Dolar dolu. İhracatçı bir firma. İhracat, bütün şirketler ihracata yönelik Sabancı Holding'in bütün paraları kazanıyorlar. Kortusasından, enerjisasından, bilmem nesinden paraları getiriyorlar, Sabancı Holding'e koyuyorlar. Sabancı Holding'in kasası dolar dolu. Sabancı Holding o kasadaki dolarları da götürüyor, Akbank'a koyuyor. 7.20'de analiz etmişiz, 13.61. Kaldı ki bankalar, İş Bankası ve Akbank 4.65'te. Boğazım patladı. Ucuz ucuz ucuz. Neler yok, banka battı, yok iflas etti. Selçuk Bey bitireceksiniz. Selçuk Bey siz dediğiniz hisselerin hiçbiri gitmiyordu. Sen hiçbir işe yaramıyorsun da. Neler duymadım ki ben. Neler duymadım ki. Ama doğruları demeyi devam ettim burada. Ne oldu bankalar? 7 liraya gitti bugün. En kötü banka İş Bankası, Akbank dediğiniz bankalar 7 liraya gitti. 4.65'ten neredeyse %100. %100 olması bile %100'e yakın primlendi. Tekfen ucuz demişim. Tekfen. Tekfen ucuz demişim arkadaşlar, 13 lira 70 kuruş. Dipte ya, dipte analiz etmişim. Tekfen ihracatçı bir firma. Tekfen'in kasası para dolu ve iyi gidiyor demişim. Tekfen şu an 18.57'ye gelmiş. Ondan sonra Turkcell. Türk Telekom mu Turkcell mi? Türk Telekom mu Turkcell mi? Türk Telekom biraz daha ucuz demişim ben size video ama Turkcell'de olabilir demişim. Analiz ettiğimde 14.20'ymiş. Evet, 14.20'de analiz etmişim. Aşağıya 13.70'lere gelmiş, 13.60'lara gelmiş. Bana yazmışsınız. Selçuk Bey 14.20'de çizgi çekmiştiniz de 13.60'a geldi de onu. Ya arkadaş böyle bu boyacı küpü değil ki hemen böyle kılı kılına dolduruyorsunuz. Bir şey söylüyor 14.20 veya 13.80 zaten orada o 14.20, 13.80, 13.90 bunları problem edeceksen samimiyetimle söylüyorum. Bak bu bir yatırım tavsiyesidir. Borsadan uzak dur. Sen o riski yönetemiyorsun demektir. Çok açık söyleyeyim. 14.20'den sonra ne oldu? 3 ay sonra 18.84'e gelmiş Turkcell. Ülker ucuz demişim. İşte yok Ülker parayı kaçırdı bilmem ne, yurt dışına gitti vırttır zırttır filan 18.95'lerde. Şimdi geldi, evet Ülker çok yüksek gitmedi ama 20.30'a geldi. 18.90'lardan döndü, 20.30'a kadar geldi. Ülker'le Tekfen'i aynı gün aynı videoda analiz etmişim. Ha Tekfen biraz daha hızlı gitmiş Ülker'e göre. Ama ikisi de sonuçta kazandırmış. Ondan sonra mesela pandemi başladığında Koç Holding. Koç Holding ile Arçelik arasında parite yapıyorum demiştim ben size. İşte 35 bin not Koç Holding aldım, 35 bin not Arçelik aldım demiştim. Kaç lirada almışım ben? O zaman sizlere de bunun videosunu 13.75'te Koç Holding almışım, 14.10'da Arçelik almışım. Sonra Koç Holding Arçelik'in önüne geçmiş. Arçelik'i satmışım, Koç almışım. Sonra Koç öne geçince Koç'u satmışım, Arçelik'i almışım. Peki bu Koç Holding 13.75'ten sonra nereye gelmiş? 29.66'ya gelmiş. Peki Arçelik ondan sonra nasıl bir rally yaptı? 14.10'larda Arçelik'i diyorum ki arkadaşlar 14.10'lar buralar dibidir. Ha siz parite yapmayın, önemli değil. Al tut yat. 14.10'dan geldiği yer 43.84'e gelmiş. Ondan sonra Migros'u analiz etmişim. Demişim ki Migros'un videosunda bilen arkadaşlar bilir.
Arkadaşlar Migros yatırımları bitirdi. Bundan sonra kar edecek. Bir sonraki 3 aylık şeyine, bilançosuna dikkat edin. Bir sonraki 3 aylık bilançosunda kar yazmaya başlarsa sembolik de olsa artı 3 milyon TL, artı 2 milyon TL, artı 1 milyon TL olsa dahi sembolik bir kar yazarsa kaç lirada incelemişiz Migros'u? 30 lirada. Bu 40 lirada olur, 50 lirada olur. Rahat önü açık demişiz. Şu an 43 lira 98 kuruşa gelmiş Migros. Emlak Konut. Emlak Konut GYO'larda en sevdiğim demişim. İş GYO ile beraber. Emlak Konut'u 1.70'lerde 1.65'lerde incelemişim. Demişim ki bu hisse 2,5-3 liraya gidebilir arkadaşlar. 2,5 1.70'te alan şu an ise Emlak Konut 2 lira 24 kuruş. Bunun üzerine Emlak Konut 2 defa da temettü dağıttı arkadaşlar. Temettü dağıtmasaydı bugün 2,5 liralara kadar da gelmiş olacaktı. Şimdi ben size uzmanlığım BİST 30 diyorum. BIST 30'da mübalağasız 16 tane hisse incelemişim. 16 tane hissenin hemen hemen artı eksi %3, yüzde artı yüzde eksi 3 dibini yakalamışım. Ve buralardan sonra da %100 gitmiş. Bana haksızlık yapmayın arkadaşlar. Eğer siz seyrettiğiniz videoları anlamakta zorluk çekiyorsanız yapabileceğim fazla bir şey yok. İkinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Genel sorulara bakalım. BİST 30, hangi BİST 30 hisseleri yükselir? Şimdi değerli arkadaşlar, hangi BİST 30 hisseleri yükselir? Şimdi nedir? Tabii ki Türkiye, ben son bir ayda bu kadar ihracatçı olan firmalar, ben bunu her zaman sizin için diyordum. Arkadaşlar dolar açık pozisyonlarına dikkat edin. Şirketlerin dolar açık pozisyonları var mı yok mu? <clears throat> Şimdi şöyle olabilir. Arkadaşlar Vestel'dir. Vestel'in dolar açık pozisyonu vardır. Vestel dolar alır. Dolarla işte nedir? Şu cep telefonunu alır. Bu cep telefonunu üretir ama bunu da euro ile satar. Euro ile geliri olur. Dolarla gideri olur. Bu ne olur? Kendini bir şekilde hedge eder. Yani Vestel'in ihracatçı bir firma olduğundan dolayı yani yurt dışından dolarla alıp yurt dışına euro ile satması çok fazla etkilemez. Mesela Sasa Polyester de olabilir. İhracatçı firmadır. Dolarla borcu vardır ama mesela Türk Hava Yolları dolarla gerçekten çok ciddi borcu vardır ama yurt içinde kar edemeyebilir ama yurt dışında yine dolarla euro ile uçak bileti satar, gene kendini hedge edebilir. Ancak mesela Teknosa gibi. Teknosa ne yapıyor? Üretici bir firma mı? Hayır. Yurt dışından cep telefonu alıyor, bilgisayar alıyor, televizyon alıyor. Neyle alıyor? Euro ile dolarla alıyor. İçeride kime satacak? Yerli adama satacak Teknosa. Peki Teknosa nasıl bu kendini hedge edecek? Şimdi dolar açık pozisyonu varsa hasılatını düşürür. Dolar açık pozisyonu bilançosunda zarar yazdırabilir. Bu nedir? Ben mesela Teknosa'dan mesela uzak durmaya çalışırım. Şişe Cam, Aselsan gibi hisseler gider. Ha bunlar da evet %100 üzerine koydum mu? Maalesef evet %100 üzerine koydum. Şimdi şurada yine yayınlıyorum. Yani grafik buradaymış. Burada almamışsın. Yukarıya doğru gelmiş. Yukarıda alayım mı diye bana soruyorsun. Gerçekten zor bir karar. Yani Şimdi burada pozisyon açmak. Şimdi ben size burada pozisyon açın arkadaşlar desem ve buradan bir borsada bir kar satışı gelse veya bir geri çekilme gelse çok şiddetli bir eleştiri. Ben buradan sizlere ne pozisyon açın ne pozisyon kapatın bir şey, herhangi bir şey söyleyemiyorum artık sonra. Sadece elinde olan adam hissesi varsa ve alttan maliyetlenmişse ki ben mesela benim İş Bankası maliyetim 4.65, Akbank maliyetim 4.65. Ben 7 liradan bankalarımı hala satmıyorum. Ha buradan pozisyon ama 7 liradan pozisyon açıp 6 liraya gelir mi bankalar? Gelebilir. O zaman da zarar edersin. Ha ben zarar eder miyim? Ben etmem. 7 liradan 6 liraya geçerken gene iki banka arasında parite yaparım. Gene zarar çıkar. Zaten benim maliyetim 4.65. O yüzden ben şimdi tutuyorum. Yani benim tuzum kuru. Ha şimdi bu noktalardan sonra soru sormak da zor arkadaşlar. Sadece elinde mevcut dolar veya hissesi olanların yani tutmasında fayda görüyorum. Çünkü ne yapacaksın? Gayrimenkul çok yüksek fiyatlanmış. Daireler, dükkanlar, arsalar uçmuş. TL faizi düşük ki kaldı ki hükümet daha da fazla düşüreceğim diyor. O zaman elinde düşük maliyetli hissen, düşük maliyetli doların varsa tutacaksın. Ha yeni pozisyon açmak isteyen arkadaş da eğer becerebiliyorsa, riskini de yönetebiliyorsa, riskini de karını da kendisinin alacağını unutmaması gerekiyor. Genel sorulardan arkadaşlar bir tane BAE düşmanımız değil mi? Neden BAE'lilerle anlaşma yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar ben ilk defa yurt dışına 23 yaşında üniversiteyi bitirdiğim zaman şirket beni göndermişti yurt dışına. Yurt dışına gittiğimde öyle bir gün trene bindim. Trende böyle Almanya bayrağı vardı. Almanya bayrağı dalgalanıyor. Almanya bayrağı dalgalanırken insanlar Almanca konuşurken bir anda Fransızca konuşmaya başladılar. Allah ne oluyor? Bir baktım Fransa bayrağı gördüm böyle tren giderken Fransa'ya geçmişiz. Şimdi arkadaşlar yani bizim bu Finans Sohbet kanalına abone olan arkadaşların belli bir kültür, belli bir entelektüelite seviyesine ulaşmasını ben canı gönülden isterim. Sonuçta uluslararası ilişkiler, anlatabiliyor muyum? Böyle kişisel ilişkiler gibi değildir. Yani dün anlaşamadığınız insanla bugün anlaşabilirsiniz. Birleşik Arap Emirlikleri. Şimdi bir de bir şey söylediğiniz zaman hemen A partilisin sen, hemen bir şey söylediğiniz zaman hemen C partilisin, hemen sen şunun taraftarısın, bunun taraftarısın değil. Doğru yapılan işlere doğru diyorum, yanlış yapılan işlere de yanlış diyorum. Yani bu kadar basit. Birleşik Arap Emirlikleri gelip doğrudan 10 milyar dolar az bir para değil, az buz bir para değil. 10 milyar dolar neye yetecek? Arkadaşlar 10 milyar dolar öyle düşünmeyeceksiniz. 10 milyar dolarlık yatırımın katma değeri 25-30 milyar dolara gelir. Yani o yanında işçi çalıştıracak, ham madde alacak, onun etkileri vardır, araba alacak, araba kiralayacak, kazancı olacak, yıllık gelir olacak, o yıllık gelirini burada harcayacak. Yani onun o 10 milyar doların katma değeri 30 milyar dolara 3-5 yıl içerisinde böyle kar topu gibi gider. O yüzden ben bu Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili 10 milyar dolarlık durumu önemsiyorum. Ve ayrıca <clears throat> savaşmanın, küsmenin, kavga etmenin uluslararası ilişkiler disiplininde yapılabilecek en son, en son iş olduğunu düşünüyorum. Yani bugün bir örnek verdim ya. Yani bugün bakıyorsunuz Fransa ile Almanya daha fazla uzun değil. Yani 1945'te Yani milyonlarca Alman Fransız öldürmüş, milyonlarca Fransız Almanlar tarafından katledilmiş. Bakın milyonlarca diyorum. Ve şimdi bunlar unutmuşlar birbirlerini 1950'lerde 45'lerde, fazla uzun değil 1950'ler. Birçoğumuzun babamızın yaşları, tarihleri yani babalarımız. Milyonlarcası birbirini boğazlamışlar, gırtlaklamışlar ki bizim tarihimizde öyle bir şey bile yok. Ve bu adamlar sınırları kaldırmışlar. Sınırları kaldırmışlar, ortak bayrak yapmışlar, ortak marş yapmışlar, ortak Avrupa Birliği diye bir birlik kurmuşlar. Almanya'nın zenginliği Fransa'ya, Fransa'nın zenginliği Almanya'ya, Belçika'nın Almanya'ya, Almanya'nın Hollanda'ya, Hollanda'nın İngiltere'ye, İngiltere'nin Fransa'ya akıyor ve Avrupa halkı refah içerisinde yaşıyor. Ve bu adamlar fazla değil 50 yıl önce milyonlarcası birbirini gırtlaklamıştı. Şimdi bize geldiği zaman Orta Doğu'ya kendileri sınırları kaldırıyorlar. Bizlere Orta Doğu'da sınırlar çizdiriyorlar. Aman İran'ın zenginliği Türkiye'ye akmasın. Aman Türkiye'nin zenginliği İran'a akmasın. Aman Irak'ın zenginliği Türkiye'ye gelmesin. Aman Türkiye'nin zenginliği Irak'a akmasın. Ben gönlüm istiyor ki sadece Birleşik Arap Emirlikleri değil, Yunanistan'la da barış yapalım. Ermenistan'la da barış yapalım. Gürcistan'la da barış yapalım. İran'la, Irak'la da barış yapalım. Ve onların zenginlikleri bize gelsin. Bizim zenginliğimiz onlara gelelim. Ve insan gibi, medeni gibi herkes kendi ülkesi içerisinde refah ve müreffeh yaşasın istiyorum. Ne var yani? Bugün ne kadar az düşmanınız, ne kadar az düşmanlık yapılırsa, ne kadar barışçıl politikalar izlemeye gayret ederseniz bence o kadar iyi. O yüzden arkadaşlar bırakın Birleşik Arap Emirlikleri'nin zenginlikleri bize gelsin. Bizim zenginliklerimiz Birleşik Arap Emirlikleri'ne aksın. Arkadaşlar lafı fazla uzatmak istemiyorum. Gene 15 dakikayı geçmişiz. İnşallah bir sonraki programda yine görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar.